Merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Haziran 2023 günlerden salı, yeni bir Yusufeli Barajı videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli Barajı'nı takip ederken birçok yerleşkeyi sular altında bıraktık ve son olaraksa Maraş Mahallesi kalmıştı ve bugünlerde de sular artık Maraş Mahallesi'ni yavaş yavaş yutmaya başladı. Daha önceleri Kölik Köyü olsun veya Yusufeli ilçe merkezi olsun, işte Peterek, Tekkale, Göcek, birçok köy, Erzurum tarafında işte Kınalıçam Köyü, birçok köyü sular altında bırakmış olduk ve artık sona yaklaştığımız bu günlerde Maraş Mahallesi de yavaş yavaş sular altında kalıyor. Şöyle yine suyun içinde maalesef ki elektrik direklerini görebiliyoruz. Keşke bu direkler suyun altında bırakılmasaydı. En azından az da olsa bir maddi getiri sağlanabilirdi. Vatandaşa da söyleselerdi onu vatandaşlar kendi imkanlarıyla suyun içinden çıkarmış olurlardı. Suyun altında bırakmanın hiçbir mantığı yok diye buradan da ifade edeyim. Maraş Mahallesi Peterek Köyü'nün bir mahallesi. Peterek Köyü sular altında kalmıyor. Orası biraz yukarıda. Ama geçen videolarımda da paylaşmıştım. Peterek Meydan sular altında kalmış oldu. Ve Peterek Meydan'dan sonra ise yine Maraş Mahallesi de sular altında kalmaya başladı. Ağustos ayında Yusufeli'nde sürekli elektrik üretimine geçilecek. Deneme üretimleri yapıldı diye biliyorum ben. 167 metrede. Şu anda yine su tutulmaya devam ediliyor. 170 metrenin üzerinde. Fakat net rakamlar açıklanmadığı için telaffuz edemiyoruz. Ama dediğim gibi 170 metrenin üzerinde söyleyebiliriz. Şimdi bu vadinin diğer tarafına bakacak olursak şöyle orada da zaten Peterek meydanda ve şimdi gördüğümüz Maraş mahallesinde sular altında kalacak olan yerler için yeni bir yerleşke kuruldu. Daha önce yine sizler için oradan da bir video çekmiştim. Bu vadinin tamamen sularla kaplanacağını ifade etmiştim. Şöyle yine köylerden gelen ağaçlar, tabi baraj suları yükseldikçe etrafta işte ağaç kalıntıları böyle barajın içerisine doluyor. Tabi bu ağaçlar toplatılıyor zaman zaman. Baraj gövdesindeki videolarda da görüyoruzdur. Orada da mesela böyle ağaç birikintileri oluyor fakat zamanla oradaki tam olarak bilmiyorum fakat artık yetkililer bir makineyle mi topluyorlar? Yani orada o pislik kalmıyor diye onu söyleyeyim. Fakat burada da buralar hani köy çevresi olduğu için illaki hani işte bağ bahçeden odun kırıntıları vesaire böyle sular yükseldikçe birikiyor ve tabi akıntıya da bağlı olarak belli bir yerde toplanabiliyor. İleriki süreçlerde de bu ağaçlar toplanacaktır. Yani böyle kalmayacaktır. Bunu söyleyeyim. Hemen ileride de kum ocağı vardı. Şu anda gördüğümüz yerde tabi artık sular yavaş yavaş kum ocağına da çıkmak üzere. Ekipler de ellerinden geldiğince kumları kurtarmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi baraj suları en az 40 metre daha yükselecek ve 40 metre daha yükseldiği takdirde bu vadide tamamen sular altında kalmış olacak ve kum ocağı da ileriki günlerde suyla kaplanmış bir vaziyette olacağı için en azından kumları alabilmek adına hızlı bir çalışma orada var. Bugün de Peterek meydan tarafını ve Maraş mahallesini sizler için görüntülemeye çalıştım. Yusufeli ilçe merkezi ile baraj sularının geleceği son noktaya kadar olan ki mesafenin görüntülerini sizlerle paylaşarak veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.